zihnim durdu orada benim. Siz ne gördünüz ki? Neyin farkındasınız siz? Dışarıdan işte dükkanınızla meşgulsünüz, müşterinizle meşgul, senediniz sepeti, 24 saatinizi toplasanız bir çekirdeği doldurma sizin. Cihadınız yok, gayretiniz yok, korku içindesiniz, ödleklik var. Aman bir şey gelmesin, aman bir şey olmasın. Akşamleyin sıcak çayımı içeyim, pijamamı giyeyim, televizyon seyredeyim. Derdiniz bu sizin ya. Yani. Böyle Müslümanlık mı olur? Cihadı olmayan Müslüman, Müslüman mıdır? Emri bil maruf yapmayan Müslüman mıdır? İslam'ı aşılama gayreti taşımayan bir yürekte İslam yoktur. Biz Müslüman mıyız? Bizim halimiz İslam mı? Biz kimi kandıracağız? Bize Müslüman denir mi be kardeşlerim? Bizim şu korkak, öflek, kısırık, uyuşuk, miskin, pişkin, perişan halimiz İslam mıdır yani? Bize bakan İslam'ı bulamaz. Bizim halimize bakanlar İslam olamaz, İslam'dan kaçar. Söz verirsin, sözünde durmasın. Borçlanırsın, borcunu ödemezsin. Yalan sende, dolap sende, dümen sende, sahtekarlık sende. Faiz yiyorsun, faiz alıyorsun, Ne Müslümanısın sen? Hangi İslam'ı yansıtıyorsun sen? Bizim halimize bakanlar İslam'ı bulamazlar. Biz İslam'ın aynası olamadık. Biz İslam'ın denlalı olamadık. Biz Allah'ın şahit olamadık. Efendiler, anlattım, anlattım. Sonra tereddütsüz Allah fikrini İmam-ı Azam e aldığımız metotlar ve usullerle anlatmaya çalıştım ama çok zor, çok zor intibak ediyorlar. Fakat Allahu Teala boş bırakmıyor tabi. Sonra insana Allah kavramını, Allah fikrini biraz anlattıktan sonra insan mevzuna geldik katıksız ve tereddütsüz insanın maymundan geldiğine inanıyorlar. Bütün komünistler. Bütün komünistler vallahi ve billahi insanın aslının maymun olduğuna inanıyorlar. Tereddütsüz böyle inanıyorlar. Saatlerce bunu böyle olmayacağını, olamayacağını fenle, fizikçe, matematikçe, biyolojik hadiselerle, anatomik yapılarla, zihni, hücreli kıymetlerle insanın maymundan olamayacağını anlat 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 saatlerce bitayn patladı. Zor böyle azıcık inanıyorum. Sonunda her şeye itiraz ediyorlar. En son dedim ki peki siz komünistsiniz. İnsanın bir gün yok olacağına insan hayatının bir gün bir elektrik ampulü gibi söneceğine inanıyorum, inanıyorum dedi. İnsan vaktini doldurunca gider. Tıpkı bir ampul gibi hani şu ampul bir gün sönecek bu. Hep böyle yanacak değil ya o rezistans gibi, direnme teli, rezistans teli sönecek. Çürüyecek gidecek. İnsanı da böyle ampul gibi teli çürdü mü gider. Ötesine ahirete inanmıyor. Ne ahireti diyor. Ne cennet cehennemi diyorum? Muhammed diye bir adam haşa sümme haşa fakir fukarayı aldatmak için cennet var demiş diyor da de cenneti yahu diyor. Ve korkunç aşılanmış yani böyle, sindirmişler, beyinleri yıkanmış, dejenere edilmiş, mahvedilmiş desin. Göreceksiniz ki inanasınız, size şimdi hayal geliyor size. Konuşacaksınız ki anlayasınız yani. Nesille muhatap olacaksınız. Siz müşteriyle muhatapsınız, eşya fiyatlarıyla, bugün şu fiyat, yarın bu, hep siz eşya peşin. Hani bir İslami tebliğat bir şey yok ki, nesil ne alemde bilesiniz. Elbise fiyatları, yiyecek fiyatları, işte efendim faiz plak, fiyatlar arttı, düştü falan, hep bunlar yani. Piyasa dedikoduları bunlar. En son, evet, ölüme, ölüme inanıyor yani ölmek diye bir şey vardır ama öldükten sonra dirilmek yalandır diyor. Ona inanmıyor. Peki, inanma, o ölüm halinde mesela dedim, bir okyanustasınız, bir Pasifik okyanusunda denizde gidiyorsunuz, geminin içindesiniz, korkunç bir fırtına çıktı, o azgın dalgalarla geminiz batmaya başladı. Geminiz batıyor, yüzlerce yolcu batmaya, boğulmaya doğru gidiyor. Kaptanınız SOS İmdat işareti verdi, kimse de imdat gelmedi. Batıyorsunuz. O esnada siz dedim neye sığınırsınız? Elinizi neye açarsınız? Biz Müslümanlar dedim inandığımız bir Allah var celle celalühü. Yer onun, gök onun. Deniz onun, dağ onun. Lehum mulkussemavat vel ard. Allah bizi görüyor, bizi biliyor derim. Elimi açarım. O gemi batarken, boğulurken Allah'ıma sığınırım, mesut bir ölümle ölürüm, çıldırmam, çileden çıkmam. Ama siz Allah'a inanmadığınıza göre neye sığınacaksınız, neye elinizi açacaksınız, sizi aşan o anda sizi hiçbir şey kurtaramıyor, madde, dünya, eşya iflas etti. Neye el açarsınız, neye sığınırsınız deyince adam durdu. Lenin'e sığınmak isteseniz Lenin çoktan geberdi dedim, Lenin gitti. Lenin kalmadı, çürüdü o. Stalin geberdi, kahroldu, çürüdü. Mao yine öylesine kime sığınacaksınız? Durdu biraz. Hoca dedi. Hocam demiyorlar. Hocam demek yok. Hoca, hoca, hoca der. Böyle hakaretçe hitap ediyorlar. Hocam demek yok hiç. Hiç duymadım orada. Hoca dedi. Haklısın galiba yahu dedi. Haklısın galiba dedi. Hani o anda insanda bir sığınma, bir yalvarma, bir yaklaşma, psikolojisi var, neye sığınacaksın? Haklısın galiba dedi, bizim öyle bir şeyimiz yok dedi. Öyle kaldı tabi sonra, biz çıktık, tahliye olduk, hücreden çıktık. Bu delikanlı, daha sonra o da tahliye olmuş çıkmış. Bundan üç hafta önce, vaaz ettiğim bir camide, aynen vaaz ettiğim camide vaazdan sonra kalabalık cemaatle çıkıyoruz, bir delikanlı karşımıza dikildi. Hocam dedi, beni hatırlayabildin mi dedi. Beni hatırlayabildin mi? Baktım, birdenbire hatırlayamadım, geciktim. Kusura bakmayın, hatırlayamadım deyince. Ne çabuk unuttun hocam dedi, yahu hücrede beraber kaldık ben falanca dedi. Hani Allah mallah konuşmuştuk filan dedi. Oo yahu sen misin? Ağlaştık, sarıldık. Hocam dedi, Allah razı olsun çıktım ben de dedi. Geldim fakülteye, üniversite arkadaşlarla görüştüm dedi. Müslüman birkaç genç arkadaşımız vardı. Sizi sordum dedi. Bana tarif ettiler. Hemen dedi abdest aldım dedi. Tevbe ettim, namaza başladım, geldim dedi. Bir daha ayrılmayacağım dedi. Halen devam ediyor. Kızıl komünisti bu adam yani. Ama boşluğa itilmiş. Allah adına bir kelime söylenmemiş. Bu zavallı neslimizi kurtarmak lazım Müslümanlar. İslam'ı anlatmak lazım televizyonla anlatmak lazım radyoyla anlatmak lazım her vasıtayla anlatmak lazım korkmamak lazım bu vatanın ve bu milletin yegane kurtuluşu İslam'la olacaktır başka çare yoktur bu nesilleri kurtarmanın başka metodu yoktur diyorum Allahu Teala cümlemize yardım etsin inşallah İslam'ı anlatmak ve aşılama gayreti versin Rabbimiz böylece aziz müminler yeryüzünde Allah'a ibadet etmek maksadıyla yaratılan insanlara Allah'ı bulmak, bilmek ve anlamak için Allahu Teala ona bir kabiliyet vermiştir. Adil olduğu için vermiştir. O da akıldır dedim. İnsanların aklına hitap edince Allahu Azim şanı bulmak zor olmayacaktır. Çok kolay olacaktır. Bu konu daha devam ediyor tabii. Genişliğine açıklamaya devam ediyoruz. Sonunda İslam fukahasının, İslam kelamcıların, mütekellimin dediğimiz İslam kelamcılarının, İslam alimlerinin dünyanın dört bir tarafında bulunan çevre şartlarına göre geçen insanların mahşerde dini açıdan nasıl hesaba çekileceklerinin cevabını çok açık bir şekilde anlatmaya çalışacağız haftaya tekrar buluşmak niyetiyle inşallah. Ya Rabbi günahlarımızı affeyle. Amin. Ya Rabbi kusurlarımızı mağfiret eyle. Amin. Ya Rabbi huzurundayız bizi kulluğuna kabul eyle. Amin. Uzaktan yakından toplaşan kardeşlerimi aziz eyle. Amin. Her vasıtayla bu vazu nasihatları dinleyen bir cümle kardeşlerimi iki cihanda aziz eyle. Amin nefis ve nesillerimizi ıslah eyle. Amin. Yolumuzu, yönümüzü, hayatımızı İslam eyle. Amin. Her nefesimizde kelime-i şehadet ki aşk ile buyurun. Amin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasulüh diyerek bu imanla, bu tasdik ile, bu ihlas ile, bu ikrar ile cümlemizi cennetine kabul eyle ya Rabbi. Amin. Yeryüzünde İslam'ın hakim olması için çalışanları muvaffak eyle. Amin. Yeryüzünde Müslümanların aleyhine çalışanları kahru Amin. eyle. Amin. Amin ya Erhamer Rahimin.